H G S değil.
Ha, başka bir şey.
Bu çünkü bu şirketler ayrı bir şirket. Bu köprülerin sahipleri ayrı insanlar biliyorsunuz.
Aha.
Osman Gazi Köprüsü, Niğde Otoyolu, bunların ücretleri çok yüksek. Bazen baki eksik kalabiliyor, bazen olduğu halde geçmeyebiliyor. Çünkü genel nakit ve kredi kartıyla almak istiyorlar. Ee, ama H G S çekmeyebiliyor. kırk beş gün sonra bir bakıyoruz bin dört yüz lira borç. Avukatlık ücreti, ondan sonra icra masrafları, ceza icra.
Ve icra.
Benim başıma geldi, ben icralık oldum. Ee, Ömer abi icralık oldu ee, ve binlerce vatandaşımız oldu. Tabii ki kim yapıyor bunun avukatlığını diye merak ettim. Soy isim Elvan olunca Lütfü Elvan'ın oğlu.
Aa dediniz. Araştırdınız ve buldunuz ki neyin hangi vesileyle aradınız, nerede buldunuz bunu?
Tabii ki. Daha sonra baktım,
Yani köprü geçişleri meselesinde mi?
tabii Maliye Bakanı'nın oğlu köprü geçişleriyle ilgili icra dosyalarını kendisi yürütüyor.
Yani e, işte e, orada kalyonlar vesaireler bir yığın, Cengizler falan var.
Tabii tabii tabii. Evet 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 evet. Hazine Bakanı'nın oğlu. Peki başka neleri yapıyor diye baktım.
Bir dakika, bir dakika bunu sindirelim önce. Hazine Bakanı'nın oğlu köprüleri yapan, orada geçiş ücretini alanların şirketi.
Tabii ödemeyen vatandaşı icraya veriyor. Bakın bir daha, Hazine Bakanı'nın oğlu köprü ücretlerini ödeyemeyen vatandaşı, milletvekilini, işçiyi, otobüs şoförünü, kamyon şoförünü icraya veriyor binlerce insanı.